Maşallah ne güzel oluyorsun oval kız. Adın ne senin ha?
Kısmet.
Benimki de nasip. Bu işlerde nasip kısmet zaten. Bütün gece beni ovsan kaç para ister ha?
Ay çapkın.
<laughs> Siz devam edin, devam edin. Hadi.
Nasip amca, yaşından başından utan. Bu aldırdığın ilaçların hepsi cinsel gücü arttırıcı. Prostata ne faydası var acaba? Çok merak ediyorum ya. Eczanede herkes bana kingir kingir güldü senin yüzünden.
Oğlum, cinselin güçlü olacak ki yeneceksin hastalığı. Ben bölgesel çalışıyorum.
Dikkat et ama ha, pilot belgen uçuşa geçecek. Gerçi bu yaştan sonra da kimseyi uçurtmayı vurmasınlar denmez. Sen neyin savaşını veriyorsun ya? Bir de bakayım bana. Hava kuvvetli.
Sen bana niye karışıyorsun ha? Sen bana niye karışıyorsun ya? Vallahi bak babana söylerim, ha kapının önüne koyar seni. Hadi git, daha sonra gel beni al. Hadi, hadi güzeller. Siz devam edin. Hadi, hadi.